Akşamın kızıllığı, Ayazköy'ün dar sokaklarını yavaşça yutarken Hakan, arabasının direksiyonuna sıkıca tutunmuş halde evin önünde durdu. Her zamanki gibi, midesinde açıklayamadığı bir ağırlık vardı. Karısını ne kadar sevse de, bu eve her gelişinde içini kemiren başka bir his ortaya çıkıyordu. Bunun nedeni, kimsenin bilmediği, kendisinin bile adını koyamadığı bir şeydi. Kayınvalidesi Melike Hanım'ın etrafında oluşan o garip gerginlik. Melike Hanım, köyde herkesin saygı duyduğu, güçlü bir karakterdi. Sözleri keskin, bakışları sarsıcıydı. Hakan ise dışarıdan ne kadar özgüvenli görünse de, derinlerinde sürekli tetikte duran biri olduğunu hissederdi. Melike Hanım'ın gözleri üzerine çevrildiğinde kalbinin niye hızlandığını bilmiyordu. Bu his romantik değildi, içten içe duyduğu bir saygı, çekinme ve açıklayamadığı bir gerilim karışımıydı sadece. O akşam eve adımını attığında onu ilk karşılayan yine Melike Hanım oldu. "Hoş geldin Hakan," dedi her zamanki tok sesiyle. Hakan, "Hoş bulduk anne," diye cevap verdi. Bu kelime boğazından zorlukla çıktı, çünkü Melike Hanım'a anne demek bile bazen ona ağır geliyordu. Bu, kötü anlamda değil. Sanki kelime, içinde sakladığı yoğun hislere dar geliyordu. Hakan salona geçtiğinde karısı Elif'in hazırlık yaptığını gördü. Elif her zamanki gibi neşeliydi, Hakan'ın yüzündeki gerginliğini fark etmedi. Fakat Melike Hanım fark etmişti. O fark ettiğinde bakışları adeta Hakan'ın düşüncelerini okumaya çalışıyordu. Akşam yemeği boyunca sofrada bir sessizlik hakimdi. Melike Hanım zaman zaman Hakan'a öyle bir bakıyordu ki Hakan kendini sorgularken buluyordu. Neden böyle hissediyordu? Niye her adımı onun yanında bu kadar dikkatli atıyordu? Neden Melike Hanım'ın "iyi misin" sözü bile kalbinde bir yerleri titretiyordu? Yemekten sonra Elif dışarı çıkıp komşulara uğrayacağını söylediğinde evde yalnızlık hakim oldu. Melike Hanım masayı toplarken Hakan'a şu cümleyi kurdu. "Hakan, seninle konuşmam gerek." Hakan'ın içindeki düğüm sıkılaştı. "Tabii anne. Bir sorun mu var?" Melike Hanım derin bir nefes aldı. "Sende bir değişiklik var. Haftalardır fark ediyorum. Sanki bana bir şey söylemek istiyorsun ama söyleyemiyorsun." Hakan irkildi. Belki de kendisinin bile fark edemediği o baskıyı Melike Hanım sezmişti. "Yok anne. Yanlış anlamışsın," dedi ama sesindeki titreme gerçeği ele veriyordu.
Melike Hanım, onun sözlerine karşılık vermedi. Sadece uzun süre baktı. Bu bakış, Hakan'ın içindeki tüm duvarları zorlayan bir bakıştı. Ne romantik, ne uygunsuz, fakat inanılmaz yoğun. Bir gün, dedi Melike Hanım, ne olduğunu anlatırsın. Ben beklerim. Hakan o anda ilk defa gerçekten korktu. Çünkü o bile ne olduğunu bilmiyordu. Bu sadece başlangıçtı. Sonraki günlerde Hakan'ın içindeki huzursuzluk daha da arttı. İş yerinde bile düşünceleri sürekli Melike Hanım'ın sözlerine kayıyordu. Niye bu kadar etkilenmişti? Neden normal bir aile içi konuşma gibi gelmiyordu? Bir akşam eve dönerken yağmur başlamıştı. Hakan arabayı kenara çekti, motoru kapattı ve bir süre hiç hareket etmeden oturdu. Düşündü. Belki de sorun kayınvalidesinde değil, kendisindeydi. Melike Hanım'ın güçlü karakteri karşısında kendini yetersiz hissediyor olabilir miydi? Bu baskıyı başka bir his gibi mi algılıyordu? Ya da belki de onun onayını fazlasıyla önemsiyordu. Eve vardığında herkes uyumuştu. Işıklar kapalıydı. Hakan sessizce mutfağa geçti, su içmek için bardağı eline aldı. Tam o sırada arkasından gelen bir ses onu irkiltti. Hakan! Melike Hanım kapının eşiğinde duruyordu. Saçları toplanmamış, omzuna dökülen örgüsünden yeni çözülmüş gibiydi. Yüzünde şaşkın bir ifade vardı. "Bu saatte neden ayaktasın?" diye sordu. "Uyuyamadım," dedi Hakan. Melike Hanım yavaşça içeri girdi. Mutfakta sadece ay ışığının loş yansıması vardı. Hakan kalbinin hızlandığını hissetti. Bu bir çekim değildi. Daha çok otorite karşısında duyulan garip bir saygı ve gerginliğin birleşimi. "Bir süredir içten içe bir şey yaşıyorsun," dedi Melike Hanım. "Benden uzak durmaya çalışıyorsun gibi hissediyorum." "Yok, anne. Sadece yorgunluk." Melike Hanım başını salladı. "Hakan, ben senin annen sayılırım. Bir yanlışın varsa söylemen için değil, yükünü paylaşman için buradayım. Ama kaçtıkça daha çok batıyorsun." Bu söz Hakan'ı derinden sarstı. Çünkü gerçekten kaçıyordu. "Ben, bazen ne hissettiğimi bilmiyorum," dedi istemsizce. Melike Hanım kaşlarını kaldırdı. "Ne demek bu?" "Size karşı, yani, ne bileyim. Her zaman dikkatli olmam gerekiyor gibi hissediyorum. Yanlış bir şey yapmaktan korkuyorum. Sizin onayınızı çok önemsiyorum. Belki de fazla." Melike Hanım uzun süre sustu.
Sonra çok sakin bir sesle. "Hakan, bu hissettiğin şey bir çekim değil," dedi. "Bu, benim yıllarca kimseye açık vermemek için kurduğum sert duruş yüzünden olabilir. İnsanlar benden çekinir. Ama sen ailemsin. Bu gerginliğini büyütme." Hakan ilk kez bir rahatlama hissetti. Bu his belki de kendi zihninin yarattığı bir gölgeydi. Ama gölgeler bazen en karanlık anlarda geri dönerdi. Melike Hanım tam kapıdan çıkacakken durdu. "Yarın konuşmaya devam ederiz," dedi. "Ama şunu bil, saklamaya çalıştığın ne varsa bir gün ortaya çıkar." Hakan, bardağı masaya bırakırken fark etti, ellerinin titremesi dinmemişti. Hafta sonu evde büyük bir misafirlik vardı. Akrabalar gelmiş, herkes salonda toplanmıştı. Gülüşmeler, sohbetler. Sadece Hakan, kalabalığın ortasında bile yalnız hissediyordu. Gözleri sık sık Melike Hanım'a kayıyor, yakalandığını görünce hemen bakışlarını kaçırıyordu. Melike Hanım da onun bu halini fark etmişti. Belli etmemeye çalışsa da Hakan'ın her hareketini, her nefesini izliyor gibiydi. Aralarındaki görünmez bağ, kimsenin anlayamayacağı bir gerilime dönüşmüştü. Bir ara Elif, Hakan'ı kolundan çekti. "Gel bir nefes alalım," dedi ve onu bahçeye götürdü. "Hakan, annemle ilgili bir sorunun mu var? Haftalardır gerginsin." Hakan yutkundu. "Yok, sadece iş stresi." Elif buna inanmadı ama üstelemedi. Eve döndüklerinde herkes gitmişti. Evin içinde sessizlik vardı. Elif yukarı çıkınca Melike Hanım mutfakta tek başına kalmıştı. Hakan, istemeden de olsa yanından geçmek zorundaydı. "Bir dakika," dedi Melike Hanım. Hakan durdu. "Bu böyle devam edemez. Anne, gerçekten. Sözümü kesme." Sesinde öyle bir kararlılık vardı ki Hakan istemeden sustu. "Aramızdaki bu yanlış anlaşılmayı çözmemiz lazım. Yoksa hem seni hem Elif'i hem de beni yıpratacak." Hakan başını eğdi. "Bilmiyorum anne. Sanki siz ne düşünürseniz, ben de ona göre davranmak zorundaymışım gibi hissediyorum. Yanlış bir adım atarsam saygısızlık edeceğim diye korkuyorum." Melike Hanım derin bir nefes aldı. "Hakan, ben sert bir kadınım. Hayat beni böyle yaptı. Ama sen benim kızımın hayat arkadaşısın. Sana karşı bir baskı oluşturmak istemem. Senin bu gerginliğini hissetmene neden olan her neyse, birlikte aşalım."
Hakan'ın gözleri doldu ama bunu gizledi. Bazen, sizin gibi güçlü birinin yanında kendimi küçük hissediyorum. Melike Hanım bir adım geri çekildi. Demek sorun bu, dedi yumuşak bir sesle. Sen benim gücümden kaçıyorsun. Hakan ilk kez bu sözü duyduğunda rahatlama ile şaşkınlık arasında kaldı. Belki. Melike Hanım başını salladı. Peki o zaman. Ben de artık bu evde daha yumuşak davranacağım. Ama sen de kendini böyle yiye yiye tüketme. Biz bir aileyiz. O an gerginlik bir nebze azaldı. Ama Hakan biliyordu ki mesele henüz bitmemişti. Çünkü duygular bir kere karıştı mı, toparlanması zaman alırdı. Ve hiçbir şey göründüğü kadar basit değildi. Birkaç gün sonra köyde elektrikler kesildi. Gece herkes odasına çekilmişti. Fakat karanlık, Hakan'ın zihnindeki düğümleri daha da sıktı. Bir türlü uyuyamadı. Koridora çıkınca aşağıdan hafif bir ışık gördü. Melike Hanım'ın odasından geliyordu. Kapıyı çalmadan önce durdu. Anne, dedi. Melike Hanım kapıyı araladı. Uyuyamadın mı? Evet. Melike Hanım onu içeri davet etti. Evin öneratöründen gelen küçük ışık lambayı çalıştırmıştı. Odada loş bir aydınlık vardı. Belli ki konuşmamız gereken şeyler hala var, dedi Melike Hanım. Hakan derin bir nefes aldı. Anne. Size karşı hissettiğim şey, saygı. Ama bu saygı o kadar yoğun ki, bazen sanki onun altında eziliyorum. Bunu itiraf etmekten çekiniyordum. Melike Hanım yumuşak bir ifadeyle gülümsedi. Hakan, sen sandığından daha değerlisin. Kendini küçümseyerek bana yaklaşman, aramızda yapay bir baskıya yol açtı. Sen benim damadımsın. Ailemin parçasısın. Sana sert davrandıysam bile niyetim asla seni zayıf hissettirmek değildi. Ben de yanlış anladım, dedi Hakan. Belki de kendi korkularımı sizin üzerinize yansıttım. Melike Hanım başını onaylarcasına salladı. Korkarız, olur. Ama önemli olan bu korkuyu büyütmemek. O an ilk defa aralarındaki tüm gerilim çözülmüş gibiydi. Hakan, içindeki baskının yerini sakinliğe bıraktığını hissetti. Melike Hanım şöyle devam etti. Bak Hakan. Bazen insanlar birbirinin aynası olur. Sen benim sertliğimi ayna gibi alıp kendine baskı olarak yansıttın. Ben de senin gerginliğini fark ettikçe daha da sertleştim.
Bu bir döngüydü. Ama artık bitti. Hakan'ın omuzları gevşedi. Sizinle aramın böyle olmasını istemedim. Ben de istemedim, dedi Melike Hanım. Artık birbirimizi daha iyi anlıyoruz. Kapının dışından Elif'in sesi duyuldu. Hakan. Annem. Burada mısınız? Melike Hanım gülümsedi. Evet kızım. Sadece konuşuyorduk. Elif ikisine bakıp şaşırdı ama gözlerinde bir rahatlama belirdi. Ne güzel. Son zamanlarda aranızdaki gerginlik beni de üzüyordu. Hakan, Melike Hanım'la göz göze geldi. Bu kez bakışlarında ne gerginlik vardı ne de açıklayamadığı bir his. Sadece gerçek bir aile sıcaklığı. Melike Hanım son sözlerini söyledi. Bundan sonra bu evde gölge değil, ışık olacak. Ve o gece Ayazköy'ün karanlığı dışarıda kalırken evin içinde sonunda huzur doğdu.